Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar klan sandığını açacağız. Klan sandığını tamamladık sonunda. Ve bir de bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, iki yüz elli bin oldu, bunu iki yüz altmış bine tamamlayıp birkaç gün içerisinde on ikinci seviye olacağım. Gördüğünüz gibi altı bin X P kaldı. on üç tane kartımı yükselteceğim arkadaşlar. yirmi K olanları, elli K olanları, yani on ikinci seviye olanları yükseltmeyeceğim sıradan kartlardan. Sıradan kartların birçoğunu on birinci seviye yapacağım. Ee, kullandığım destansı ve ender kartları da e, dokuz yapacağım arkadaşlar. O şekilde on iki olacağım. on ikiye göre gerçekten düşük kalacak kartlarım. Fakat e, artık on iki olayım. Çünkü bu, bu taşları, bu, pardon bu altınları harcamam lazım. Geriye kalan taşlara da aynı şekilde mücadeleye gireceğim. Ücretsiz sandığımızı bir açalım ve iskeletler geldi. Klan sandığından inşallah bir Efso arkadaşlar. Efso geldi mi gelmedi mi? Yoruma yazın. Hadi yoruma yazın arkadaşlar. Bilenlere kalp. Hadi bakalım. Hadi. Ama çok da hani baktım beş bin yorum geldi arkadaşlar. Atamam ona da hani ilk, ilk önden e, yorum yapanlara kalp. Hadi bismillah. bin altı yüz yirmi altın iki yüz yetmiş tane kart veriyor. Hadi bismillah. Altın. Koç başını verdi. Alev topunu Ender, e, Mega Dalga. Ender'le işimiz bitti. Ender'le işimiz bitti diyorum oğlum ya. Sıradan bir tane daha sıradan. Ya. Ne ne ne. Çıkmadı. Çıkmadı diyenler aldı kalbi. Yavru ejderha. Şu an bayağı kullanılıyor yavru ejderha. <clears throat> Çok fazla ender kart verdi ya. İskeletler verdi, barbarlar verdi, mini pekka verdi. Ne oluyor lan? Ekran bembeyaz oldu. <laughs> Ekran bile beti benzi attı be kartlara. Ee, mini pekkam ne durumda? Ee, otuz sekiz tane kartı kalmış. Yani şöyle söyleyeyim. Şunu yükselteceğim. Şunu yükselteceğim. Şunu, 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 şunu e, yükselteceğim arkadaşlar. Onun dışında bunu yükselteceğim, bunu yükselteceğim, bunu yükselteceğim. E, roketi yükselteceğim. Kullandığım kartlardan bunu, bunu e, kullanıyorum çünkü arada yıldırım olabilir. O şekilde bir yükseltme yapacağım. Yani öyle düşünüyorum. Zehiri de yükseltebilirim. Şu an çok popüler. Şimdi arkadaşlar şu sandığı açmadan önce bir normal savaşa gireyim. Sonra mücadele var. Mücadele devam ederiz. Mücadeleyi de bu orduyu denemek istiyorum arkadaşlar. Vampir'den Nivet Han birisi geldi. İnşallah bir galibiyet alırız da bir sandık alırız. Yani sandığımı açmaya bırakırım ilerleyen saatlerde, dakikalarda öyle olur. Bakalım lav tazısı geldi. Bravo valla tam zamanı gerçekten. Lav tazısının. Çarpma tek atmadı, güzel. Yani en azından oradan bayağı vurduk. Şimdi dayıcım. Zehirimiz var vallahi zehirleriz. Elektrobiz. Elektro burada bayağı iş yapıyor gerçekten. Elektrons adamdır. Arkadakine vursan oğlum. Öndekini boş ver lan, arkadakine vur. Oğlum arkadakine vur lan evladım, bak arkadakine vur. Ayıp ya, terbiyesiz bu ya. Şimdi Deste üç nokta üç ucuz arkadaşlar. Ucuz maden desteleri gidiyor bu aralar. Meta bunlar. Onu söyleyeyim. Vallahi dayıcım sen bilirsin ya. Beklet baba. İskeleton var mı? Tamam bak orayı biz değiştik.
Hoppa. Adamın Lavtaz destesi var ama hızlı Lavtaz destesi var. O da ilginç bir saykoluk. <laughs> Hızlı Lavtaz destesi mi olur lan hıyar? <laughs> Nivetan. Hadi bakalım Nivetan. Gel de iskelet ordumun tadına bak. Atayım mı lan domru? Oha. Vurun lan, boş yerin kuleye vurun oğlum size. <laughs> Boş yerin kuleye vurun. Kardeşim bu nedir ya? Ona vurma. Ha adamsın. Barbarlar da baya düşükmüş lan bu çocuğun. Vallahi dayı. Oha adam ben orayı aldım dedi. Vallahi dayı bizde zehir de var. Bırak da alayım işte ya. Ha, tamam uğraşma. Uğraştırma beni. Rakip maçtan mı ayrıldı? Ya dayı dalga mı geçiyorsun ya? Allah rızası için. Allah Allah. Rakip maç tekrar kalktı. Çık çık çık. Yo yo gelme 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 gelme. Lan gelme oğlum gelme. Zaten aldım ki ya. Ya ayıp ya bu yaptım. Beni mi kandırmaya çalışıyorsun? Keko. Sinirlenirim sana. Grrr. <laughs> Neyse. Neyse. Neyse kardeşim. Aldık sandığımızı, inşallah altın sandık. Ses mi geldi lan bir yerden? Korktum ha. O altın sandık. Sabaha kadar açılsın kardeş. Bunu da açalım. Bu ne kadar bomba kulesi ya. Bu ne kadar bomba kulesi kardeşim ya. O Ömer abi ka- katliama başlamış. <laughs> on taç altında kasanlar atılıyor arkadaşlar. Şimdi evet şuradan başlayalım. Büyük mücadelemizin startını verelim. Şimdi büyük mücadele kasıyorum arkadaşlar. Hazırda hani videoda madem bir ordu deneyeceğim. Tamam mı? Ordu denerken de büyük mücadele kasmak bana daha mantıklı geliyor. Yani madem bir ordu deneyeceğim. Bunu da kasayım, bunu kasayım daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi ne kadar çok şimdi dedim ya. Oh. Daha içine girmedin be. Öf. Aa vurmuşum ama. Öldü mü? Ölmedi. Öldü öldü. Ne gülüyorsun oğlum ya? Çıkar mı içindekiler? Allah çıktı ya. Tomruk da var zaten ya. Tomruk kullanmayanı dövüyorlar arkadaşlar burada. Bakın çarpma değil tomruk kullanıyorlar özellikle. Bakalım dev mi düşeceksin, ne düşeceksin? Bak tomruk böyle atılır kardeşim çıkmadan. Ne ne? <laughs> Hıyar.
Vallahi kardeşim iksirin yok büyük ihtimalle. O yüzden bu olayın kusuruna bakmayacaksın. Elektroviz mi geliyor? Biri patla, iyi, onlar vurmaz. Şimdi. Kardeşim vallahi cehennem kulesini atarım önüne, hiç umurumda olmaz. Fake atak mı? Ama elektro büyücüsü var. Elektroya düş baba. Elektrolar. Tomruk atma. Attı lan vallahi. Vallahi felaket kulesini yapıştırdım. İyi. <clears throat> Abi ne vurdun? Oha! Baba ne yaptın ya? Bizi bitirdin be. Ömer abi diyor ya, bizi bitirdin be. Lan ne gülüyorsun oğlum ya? Gel kardeş. <clears throat> Tomruğumun tadına bakmak ister misin? Babacım. Biz daha karlıyız be. <clears throat> Hadi be. Yapacak bir şey yok kardeş. Arkadaşlar valla burada maçlar böyle. Valla risk aldım attım. Yapacak hiçbir şey yok. Kızabilirsiniz bana ama. Aa yanlış attım. Vur lan bir tane. Hmm. Valla babuş. Bize orası işlemez. <clears throat> Ya iyi oyundu işte. Ne zorluyorsun kardeşim ya? İyi oyundu tabii ki be. <clears throat> Buz golemiyle aldım ya. Ağlama G G Hood. <laughs> Buz golemiyle aldım seni. Ağlamayacaksın kardeşim. <clears throat> İyi oyundu. Teşekkürler. İyi oyundu. Bol şans. Bravo. Şimdi bir gelip tokatlayacak, ağlayacağım ben. Ama nasıl deste kardeşim, böyle mücadele mi kasılır, nasıl oynuyorsunuz <laughs> falan diye. Indo. Salın arkadaşlar hiç. Hiç uğraşmıyorum, sallıyorum. Indo Royal'den geldi. Daha yukarıdan ver kardeşim. Pong T V çıkar karşıma. <clears throat> Pardon. Indo Royale iyi bir klan arkadaşlar. Bayağı yüksek bir klan, onu söyleyeyim. Yanlış yerleştirdim. Lanet olsun adamım. Damn it. Damn it. God damn it. Hayda. Dayı ne yapıyorsun ya? Bu ne cesaret yiğidim beni mutlu... Ya of, bu desteği biliyorum. Lanet girmesin size ya. Vallahi çok lanet bir deste arkadaşlar. Tiskiniyorum sizden. Vur. Allahu Ekber. Olmadı. Neyse, elektrom çalıştı bari biraz ya. Elektrom iş yaptı. <clears throat> Şimdi sıkıntı şu ki bakın. Tomruk mu zehir mi? Tomruk mu zehir mi? Güzel. Hiçbiri değil. İyi lan, vurmadı bari. Valla bu deste kötü ya. Benim çok sıkıntım arkadaşlar bu deste. Bak huka huka. Ay sen huka. Aa şey atacak. Lan vurma lan. Oğlum gitti, şarjlandı mı lan? Allah cezanı vermesin ya. Abi bizimkisi hiç oralı bile olmadı ya. <laughs> Bizimkisi hiç oralı bile olmadı. Maçı kaybettik arkadaşlar. Tomruk bu ara şey e, tomruk diyorum. Eee Koçbaşını bu aralar görüyorum arkadaşlar. Fakat nasıl oluyor bilmiyorum ya. Erken mi attım? Erken attım. Bayağı erken attım. Hıyar gibi erken attım hem de. Lan ne var oğlum ya? Biz ikisi de var. on iki de patlatacak bizi. Oh bak gelip kuleye de vuracak. Vallahi bravo. Bravo kardeşim, oyuncusun be. Oyuncusun. <clears throat> Şimdi sıkıntı şu. Ucuz vurabilir prensesle. Bu tarz oyunlara gelmeyelim, bu tarz tahriklere. Şimdi kardeşim sen bir gel. Baba ne yaptın ya? Öne mi attı? Vallahi öne atmadı da. La git de oğlum, eri eri. Bizimkiler erimiyor, on ikiler eriyor. on ikiler erimiyor, bizimkiler eriyor.
Vallahi bitti ya. Maç bitti, bravo. Son anda ayıktı. Şeye son anda ayıktı. Ee, neydi onun adı? <clears throat> Öne atmaya son anda ayıktı. Konuşamadım. Ama yakın bir savaştı. Baya yakın bir savaş geçti. İyi oynadı rakibimiz. Ee, maçların sonunda bir bakarız kaç kupaymış değilmiş diye. Ama güzel deste. Ben bu desteği seviyorum arkadaşlar. Oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Zehir yerine roket alabilirsiniz. Ben bir ara roket kullanıyordum. Zehir yerine yıldırım kullanabilirsiniz. üç maç yaptık. İkisini kazandık. Birini kaybettik. Valla şu an mücadele bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Çok ucu ucuna minik farklarla geçiyor. Yani bir hamle iyi yapan kazanıyor, öyle söyleyeyim. Mesela bu, bunları vurdurmamanız lazım. Yani bunları vurdurursanız sıkıntı. Harbiden çok sıkıntı. Tomruk var mı? O ölür zaten diye bırakıyor ama iyi, oraya en azından hasar. Bir fake atalım belki yer. Lan o vuracak mı, Allah cezanı vermesin. Aa, ıskaladı. Vallahi ıskaladı. <clears throat> Lav tası mı lan? Çarparsa şu var. Gerek yok mu? Vallahi arkadaşlar burada nereden tuttunuz? Ya bir taktik maktik yok. Bam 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 yani. Oğlum ona değil, ona arkadakine bak, ona değil. Ha aferin, ona değil bak ona. Ha ha bak burada taktik maktik yok arkadaşlar. Bam bam bam. Kim neyi tuttu? Atak olaraktan. <laughs> Atak olaraktan. Öyle söyleyeyim yani, yanlış anla. Tamam. Elektroyu bırakırsan öyle çalışır kardeşim. Buna lav tası var zaten. Güzel. <clears throat> Tamam, denk getirdik. İyi, hoştur. Güzeldir. Tamam. Bunda ok vardı. Okunu bir düş baba. Çünkü bizim için bayağı sıkıntı olacağı benziyor. Ee, okunu düş lütfen. Aa, vallahi düşmedi. Şimdi bittik arkadaşlar. Şuna bir atla baba sen. Sen bir gel şuna. Abi ne oldu orası? Bir karıştı. Biz oraya yalnız... Ya çok karıştırdım be. Vallahi çok yanlış yaptım. Elimdeki kuleyi verdim. Elimdeki kuleyi verdim. Salak gibi savunma yaptık açıkçası. Yani işin gerçeği bu. Onların ikisi de atlayacak mı? Yok, biri atladı, tamam. Am, bam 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 ba ba bam bam bam. Abi adam atmıyor. İnatla atmıyor. Niye? Çünkü elindeki oku başka yere harcamak istiyor. Sıkıntı yok baba. Mesele değil. Abi lav tası o kadar hızlı nasıl dönüyor? Biri bana anlatabilir mi? <laughs> Sadece merak ettim yani. Önemli bir şey için sormuyorum.
Hoppa. Hmm, onu alın iskeletler. Adamsınız. Hmm. Hayır be. Vallahi dayı sen vurursun oraya. Abi gider misin ya please. Vallahi aldık. Vallahi aldık. Zep'le aldık. Zep'le aldık. Arkadaşlar bu bölümde biraz az konuşmuş olabilirim. Kusura bakmayın ama tamamen maçlara odaklandım çünkü mücadele maçları bu şekilde geçiyor. Bakın ikiye bir geçiyor, sonra bir atıyorsunuz falan filan. Şimdi bu arkadaşın max kupasına bakalım. Oo, adam on iki level baba, iyi yenmişiz. Bu arkadaşa bakalım. beş bin iki yüz on iki level birine yenilmişiz. Bravo. Bu arkadaşa bakalım. üç bin beş yüz. Yani gördünüz arkadaşlar bu şekilde. <coughs> Boğazım çok ağrıyor bugün. Bu şekildeydi arkadaşlar. Deste bu şekilde, tavsiye ederim. Oynarsınız. Ben buradan bir altı yedi yapıp mücadeleden çıkarım. Altınımı kasarım. Ve birkaç gün arkadaşlar inşallah çok güzel bir şekilde şu iki yüz altmış bin olsun. Sonra gireriz. Ee, ve e, yükseltmemizi yaparız. Levelimizi atlarız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Onun dışında farklı video fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.